Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Programımızın bu bölümünde Çorum merkezdeyiz. Yanımızda değerli iki kadın üreticimiz, girişimcimiz var. Nebahat Hanım ve Gamze Hanım'la birlikteyiz.
Çok sağ olun.
Özellikle unutulmaya yüz tutmuş Çini sanatını e, yeni nesillere aktaran ve bu anlamda çabalayan değerli iki girişimci. Peki bu işe nasıl başladılar, nasıl ilerlediler, ne üretiyorlar, nasıl üretiyorlar, ürettiklerini nasıl değerlendiriyorlar, hedefleri ne, onu birlikte konuşacağız. <laughs> Merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz atölyemize.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Bizi kabul ettiğiniz için çok sağ olun.
Başımızın üstünde her zaman.
Böyle güzel bir konu, güzel bir atölyede yayın yapmanın keyfini yaşıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Onu söyleyelim.
Biz de çok mutlu olduk. Evet.
Kesinlikle. Nebahat Hanım, sizinle başlayalım o halde.
Olur.
Ee, bu girişimcilik hikayeniz nasıl başladı? Neden Çini sanatı ve bu atölye kurulana kadar nasıl bir yolculuğunuz oldu?
Ee, el sanatlarına çocukluktan beri bir ilgim, alakam vardı. Ee, ama e, Çini sanatını pek bilmiyordum. Zaman içerisinde evliliktir, çoluk çocuktur derken kendime zaman ayırabileceğim bir yerde bir hobi edinmek istedim. Uzun bir süre e, arkadaşlarla e, eğitim aldık. Ondan sonra da dedik ki artık e, bağımsızlığımızı ilan edelim.
Evet.
Arkadaşım Gamze ile beraber atölyemizi böyle küçük bir atölye kurduk kendimize. Burada üretiyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür
Teşekkür ederiz.
Ee, Gamze Hanım, siz nasıl dahil oldunuz?
ediyoruz.
Nasıl tanıştınız?
Ee, aynı kursta e, öğrenciyken tanıştık.
Hı hı.
Ee, sonra yollarımız e, birlikte devam etti.
Hı hı.
Ee, bu şekilde bir yola girdik.
Girdik. Atölyede güzel çalışmalar yapıyoruz.
Evet.
Aynen, aynen.
Çini sanatı diyor, diyoruz ama değil mi? Doğru bir tanımlama mı?
Çini sanatı, Çini işlemeciliği, evet.
Hı hı. Cili. Nasıl bir sanat bu? Nasıl başlıyor? Nasıl ilerliyor?
Topraktan başlıyor, ateşle buluşuyor.
Hı hı. Başlıyor.
Sonunda müthiş bir güzelliğe kavuşuyor.
Ateşten açan çiçekler gibi.
Aynen öyle de tabirlerimiz var zaten.
Hı hı. Tabii Çini sanatı özel bir sanat.
Çok.
Ee, ne üretiyoruz ve nasıl üretiyoruz? Bu da önemli.
Evet, e, gıda e, üzerine de üretim yapılabiliyor. Gıdada kullanıma uygun olarak da üretim yapılıyor. Aksesuar olarak da üretim yapılıyor. Ben genelde aksesuar üretimi yapıyorum.
Neler var bunların içinde?
Duvar e, tabaklarımız var, panolar var, aynalarımız var, vazolar, e, e, ufak tefek böyle aksesuarlar, kandillerimiz var.
Çok şık vazolar var. Hı hı.
Şey, yelpaze çok geniş, aynen.
Çok geniş. Nerelerde kullanılabilecek bunlar?
İnanın her yerde de kullanılır.
Hı hı.
Yani mutfakta, mutfağa da çok yakışıyor, salona, koridorlara, girişlere, hatta oteller.
Oteller kullanabilir, restoranlar, tarihi müzeler.
Tabii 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 kesinlikle. Hatta duvara niş olarak kalıcı panolar yapılıyor,
Evet.
Hı hı.
uyarlanıyor. Çok yakışıyor.
Hı hı. Güzel hikayeye biz de ortak ettiğiniz için, bu hikayeyi bizimle paylaştığınız için çok sağ olun.
Çok sağ ol. Çok çok mutlu olduk.
Çok teşekkür misafirperverliğiniz için de.
Teşekkür.
<laughs> Çok sağ olun.
Sağ olun.